Sana geçecek ne nazım var, ne de yüzüm. Gelişin hep bayramım oldu, gidişin hazin. Söz edeceksek senden nice, hatırına sükuneti bozarız bu gece. Yakışık almaz delikanlı adama yalan söyleyip umut vermek. Fiyakalı bir tütün yakmaya bağlı hüzünlü bir geçmişin sayıklanması. Arada bir sen düşüyorsun ya aklıma, nedeni belirsiz efkarın çekiyor. Hiç sorma. Sorma boşuna. Nedeni belirsiz hicranın ne davası olur ne de savunması. Hangi yöne koşsam bin türlü ıstırap var. Bir de sen vursan ölecek değilim ya. Canına sefa olsun darbelerin. Umutları öldüreli çok oldu. Yanlış yerde karşılaşmamız olmayacağını haykırıyor zaten. Sağır olayım bu çığlığa diyorum. Heyhat! Zelzelesi artıyor bu kıyametin. Tütüyor üstüme üstüme, tütüyor vedanın kabullenmesi. İnce ince damarıma basıyor. Katlanamam kaderin böyle alayına. Satmışım zaten dünyanın anasını 3 kuruşa. Neye yarar yoksan ve olmayacaksan yanımda. Ben böyle vaziyetin, böyle kaderin ta ecdadına küfretsem boşuna, sussam boşuna. Ne yapsam bak boş ellerim. Ayrılık deryasında boğulacak adama fayda vermezmiş çırpınıp durmak. Vedaların da şerefi vardır. Hiç değilse insanım be abi. Ulu orta yerde haykıramadık diye çok ağladık gecenin kucağında. Çocuk olduk bazen, bazen ağır daldık koynuna gecenin. O bizi hep sakladı o. Ele güne rezil olmaktan, rezil düşmekten.
Yokluğun sessizliğini dinliyorum. Bazen yağıyor şefkatin perde perde. Gideceğin düşüyor arada bir içime. Ağır yaralı kalbin ortasına zor gelir vedası gidenlerin. Kim anlar halinden sonra hüsranın ve hangi tabibin devasında vardır ilacı? Melhem yoktur sürsek üstüne kabuğu soyulmuş yaralarımızın. Delikanlı adamı bozar gidenleri unutmak. Bir kere açılmışsa bu kapı hikmeti vardır. Ayağının tozu düşmüşse eşiğime, kabulüm vardır. Anadolu adamım ben, ihanet edemem. Gelene eyvallah da gidene git hiç diyemem. Göze kaşa, saça başa bakamam. Bakılası yer yüreğidir adamın. Fikri güzel olunca insanın hayatı da güzel olur. Sonra açılmaz mı cennetin kapıları, açılmaz mı adama? Karanlığın en tenha yerinde çok ağlattı sevdiklerimiz. Feryat ettim de duyan olmadı. Koştum dikenli tarlaların çorak üstünde. Yalın ayak, kan içinde, yapayalnız. Ama medet beklemedim kimseden. Sonra ben karanlık oldum, ben, kimselere görünmeden. Bir insan bildim. Bir insandı meçhul. Bir insan. Olası karanlıklara nur. Olası karanlıklara nur.